Azaltıyor ama yine de güvenliğini sağlıyor. Onun dışında standart grader diyebiliriz.
Başkanım, çalışmalar bir yandan hızlı bir şekilde sürerken bir yandan da araç filonuza bir araç katıyorsunuz. Bugün arkamızda gördüğümüz grader inşallah Altıyeylül Belediyesi araç filosuna dahil olacak, sıfır kilometre bir araç. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, ilçemiz için ekibimizle, arkadaşlarımızla birlikte var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. İşte bugün e, iki yüz on bin euroya e, bağlantısını yaptığımız ve e, bugün itibariyle kullanıma aldığımız e, yeni bir e, graderimizle e, araç filomuzu inşallah güçlendireceğiz. E, tabii daha önceden e, fen işleri bünyemizde on iki tane hafriyat kamyonu, beş bekoleder, bir toprak silindiri, iki asfalt yama silindiri, e, bir asfalt yama robotu, iki loder yükleyici ve bir ekskavatörle birlikte çalışıyorduk. Şimdi beş graderimizi bu yeni graderimizle birlikte altıya çıkarmış olduk. Biz güçlü bir makine parkımızla dokuz yüz kırk kilometre kare yüz ölçümlü ilçemize hizmet etmeye devam ediyoruz ve bu güçlü araç parkımızı da yine güçlendirerek devam ediyoruz. Daha önce Temizlik İşleri Müdürlüğümüze çöp kamyonları, çöp araçları almıştık, park bahçeleri almıştık. Yine bugün de fen işlerimize bu aldığımız graderle de artık inşallah daha güzel hizmetleri kullanmak için Mevlam kazasız belasız bize imkan versin diyorum. Tabii bugüne kadar özellikle Fen İşleri Müdürlüğümüz bünyesiyle de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu sene iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık iki yüz bine yakın kilit parke taş işimizi gerçekleştirmiş olduk. İşte Çiftliğinden, İnkayası'ndan, Macarlar'dan, Yakupköy'den, Halalca, Ovaköy, Çandır, Büyükbostancı gibi, Hatköy gibi köylerimizde kilit parke taş işlemlerini gerçekleştirdik. Yine önümüzdeki süreçte de inşallah devam ediyoruz. E, tabii ihtiyaç olan yerlerde de planlamalarımız e, devam ediyor. Asfalt işimiz bir taraftan devam ediyor. İşte daha önceden Karaman Köy'de bir yol çalışması yapmıştık. Çevre yoluna bağlantılı olan yol çalışmasını. Yine Kozdere Güvem'de şu an çalışmamız devam ediyor. Ertuğrul Bayındır arası inşallah yapılacak. Yine Balıklı'nın köy içerisindeki yolu, içme suyu tesisatı çekildikten sonra BASKİ tarafından o köy içerisindeki yolun da inşallah yarın itibariyle kaldırımlarına başlanacak. Kaldırımları bitirip asfaltını da inşallah yapmış olacağız. Özellikle kırsalda altyapı sorunları bir bir çözüldükten sonra mahallelerimizin ihtiyaçlarına göre çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah Macarlar, Balıklı, Selimiye gibi bundan sonra fen işleri ekiplerimizce çalışmalarımız devam edecek. E bunun yanında tabii merkezde de özellikle şehir hastanesinin etrafındaki bölgede de kilit parke taş çalışmalarımız devam ediyor. E yine bazı bölgelerde Evren Caddesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi, Kazım Karabekir Caddesi'nde asfalt yenileme işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi Fevzi Çakmak Caddesi ve Atatürk Caddesi'nde de inşallah yenileme çalışmalarını gerçekleştirmiş olacağız. Bunun yanında Kasaplar Mahallemizde, E, Gazi Osman Paşa mahallemizde yeni e, ihtiyaç olan yerlerde de çalışmalarımız önümüzdeki süreçte inşallah kademe kademe devam edecek. Tabii bir diğer taraftan da geçenlerde Abdülhamit Han Gelişim Merkezi'nin açılışını güzel bir şekilde yapmıştık. Yine bu süreçte Seyit Ahmet Arvasi Parkı'nın içerisindeki ilk kreşimiz ve Millet Kıraathanemizin inşaat çalışmaları da devam ediyor. İnşallah Altıeylül olarak fen işlerimiz bir taraftan, park bahçelerimiz bir taraftan şehrimizi güzelleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Tabii bu şu demek değildir. Biz bütün sorunları çözdük anlamına gelmez. İhtiyaçlar doğrultusunda yaptığımız çalışmalar devam edecek ve inşallah sorunları bir bir ortadan kaldırarak daha güzel, daha yaşanabilir bir Altıeylül için var gücümüzle çalışmaya devam edecek ve inşallah Altıeylül'de yaşayan insanlarımızın daha mutlu, daha ferah, daha güzel, daha yeşil, daha konforlu bir Altıeylül'de yaşaması için gayret sarf edeceğiz.